Kim gibi rahat olacak.
Abi koyabilecek misin?
Nereye gidiyorsun ya? Şunun kırıştığına bak bak.
Dump atacak.
Ne olursa?
Aracı teslim aldım yazdım da abi ifadeye.
Yarın çıkar.
Dükkana geldim saat bir on beş gibi kardeşimin yanına. Hesap yapmaya. Onun yanına gittim, içeri girdim, bir yarım saat kırk dakika falan içeride oturduk, hesap yaptık dükkanda. Sonra kapıya bir çıktım, araba yok. Sonra hemen polisi aradım. Sonra oraya gittim, ifade verirken arkadaşım gördüğünü söyledi. Gezerken Yeni Doğan mevkisinde, Tabakaya mevkisinde bir yerde bulmuşlar bir garajın içerisinde.
Bir otoparka bir park
Aynen. Aracımda kaza yapmışlar herhalde. Önünde bir ufak bir hasar var.